WildBrain.
Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz.
Topsy.
Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Kaçamazsın.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
Merhaba. İşte biz. Topsy <laughs> Babaannem ağaç taşıyor.
ve Tim. Hadi. Hatıra ağacı.
Merhaba babaanne.
Aa, hoş geldin babaanne.
<laughs> Sıkıştı.
Hadi içeri gel.
<laughs> Bu gerçek bir ağaç mı?
Aa. Evet, küçük bir elma ağacı. Bahçeniz için bir hediye aldım.
Aa, harikaymış. Çok teşekkür ederiz. Ben şöyle alayım.
Tim, gel bak. Ne kadar küçük bir ağaçmış babaanne.
Çünkü o daha bir fidan. Yavru ağaç bu Topsy.
Tim, Tim hadi gel. Babaannem bize yavru ağaç almış.
Tim nerede?
Yukarıda odasında.
Evet, biraz morali bozuk. Çünkü bugün Tony Welch'le oynamak istiyordu. Ama sen ağaçla geleceğin için ona olmaz dedim.
Aa, gidip ona bir bakayım.
Anne, bu küçük ağaç büyüyüp elma mı verecek?
Evet, öyle. Bir dakika bekle. Sana göstereyim. Gel bilgisayara bakalım. Aferin sana.
Döner koltuk.
Döner koltuk, evet. Kucağıma oturur musun?
Evet.
Tamam. İşte. Küçük ağacımız böyle elmalar verecek. Tamamen büyüdüğünde bu kadar bile olabilir. İşte böyle.
Baksana ne kadar çok elma var.
Evet. <laughs> Gerçekten öyle. Tabii küçük elma ağacımız böyle elmalar versin istiyorsak bahçeye büyük bir çukur kazıp onu dikmemiz gerek.
<laughs> Şimdi yapabilir miyiz peki anne?
Evet tabii yapabiliriz. Belki babaannenle Tim de bize yardım eder.
Evet.
Önlüğünü giy çünkü üstümüz çamur olacak. Ben de botlarla bahçe eldivenlerini getireyim.
Neden canın sıkkın Tim? Hadi babaannene anlatabilirsin.
Bugün arkadaşım Tony'yi görmeyi çok istiyordum.
Hı hı.
Buradan taşınıyor ve onu bir daha göremeyebilirim.
Aa, tabii ki onu göreceksin Tim. O kadar uzağa taşımıyor ki. Hem siz iyi arkadaşsınız. Hadi gel. Seni neşelendirecek bir şey biliyorum ben.
Ne?
Gel göstereceğim. Babaannene güven, tamam mı?
Sana güveniyorum babaanne.
<laughs> Hadi gel, hadi.
Babaannem bana Mosi'nin kraker kaplarından birini bulmamı söyledi. İşte buldum.
Harika. Mosi'nin krakerleri için başka bir tane daha alırım. Bugün bu bize gerekiyor.
Neden?
Çünkü bu bizim hatıra kutumuz olacak tatlım.
Hatıra kutusu mu?
Evet, hatıralarımızı sonsuza dek sakladığımız kutu olacak bu.
Neden?
Çünkü geçmişteki mutlu anılarımızı hatırlamak güzeldir. Tony ile paylaştığın hangi mutlu anıyı hatırlıyorsun?
Bir sürü. Hatıra kutusuna koyacak bir sürü güzel şey bulacağım. Sana göstereyim. Yukarıdan bir şeyler bulacağım. Tony ile yaptığım eğlenceli şeyleri yatağımın altında saklıyorum. Kartondan ikiz timimiz. Tony ile beraber bununla dans etmiştik. Plastik çizmeden yaptığımız at başı. Bunlar hatıra kutusu için babaanne.
Ah, bu çok güzel. Ama bunlar fazla büyük hayatım. Mosi'nin kraker kabına sığması gerekiyor. Unuttun mu yoksa?
Aa, bunlar sığmaz.
Ah, daha küçük şeyler bulman gerek. Masayı toplamama yardım eder misin?
Merhaba Tim. Bahçede çukur kazdık. Botlarını çıkar Topsy. Aferin sana. Ellerini de iyice yıka lütfen. Eldivenlerini ben alayım. Aferin sana.
Tim, gelip yavru elma ağacımızı ve kazdığımız çukuru görmelisin.
Hı hı.
Ah, şimdi olmaz Topsy. Tim'in işi var. Beraber hatıra kutusu yapıyoruz.
Ama o Mosi'nin kraker kabı.
Artık değil. Mosi'ye yeni bir kap alacağım. Tim buraya mutlu anılarını hatırlatan şeyleri koyuyor.
Aa, ne harika bir fikir.
Aa, hatıra kutusuna ben de yardım etmek istiyorum. Ne koyacağımı buldum.
Aa, anaokulu fotoğrafınız.
Oh.
Bakın. O gün herkes bizim eve gelmişti.
Aa evet, fotoğrafı Tony'nin babası çekmişti. Tony'nin komik suratına bakın. Hey.
<laughs>
Hadi bunu koyalım.
Tim, çorapların ayrı ayrı mı?
Aa evet, bakın. Benimkini Tony ile değiştirmiştim.
<laughs>
Ucunda delik var, bakın.
<laughs> Parmak Tony.
Buldum Tim. Tony'nin çorabını da hatıra kutusuna koysana.
Aa evet.
Başka ne koyabiliriz buldum.
Hatıra kutusuna bir sürü eğlenceli şey koyduk.
Tony ve Winda ile beraber yaptığımız mermer bir bilye buldum. Ve onu da kutuya koydum. Hatıra kutumuz mutlu anılarla doldu. Bitti.
Bitti.
Oh, sahi mi? Ah evet, bu hatıra kutusu artık saklanmaya hazır halde.
Saklanmak mı?
<laughs> Evet.
Neden?
E çünkü hatıra kutusunun amacı budur. Anılarınızı güvende tutacağınız bir yere koymalısınız.
Siz büyüyene kadar da orada kalacak. Al bakalım bunu.
Ah teşekkür ederim. Çok iyi bir saklama yeri biliyorum ben. Hadi bakalım gidelim. Tamam.
Neresi babaanne, neresi?
<laughs> Benimle gelin. Önce çizmelerinizi giyin.
Aa, evet harika, hadi.
Hadi.
Tamam.
Önce yavru elma ağacını Topsy'nin kazdığı çukura diktik.
Yavaşça indirelim.
Oldu mu? Ah çok iyi.
İşte oldu.
Hadi bakalım. İşte oldu.
Harika.
Şimdi size ne yapacağımızı söyleyeceğim.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
İşte
Buraya Tim.
Hadi bakalım.
oldu, tamam.
Evet, iyice bastır.
Buraya doğru at.
Evet, işte böyle böyle böyle. Ağacımız sağlam olsun değil mi?
<laughs> Tamam, işte oldu.
Ha? Hmm.
<laughs>
Evet. <laughs> İşte böyle.
Hatıra kutumuzu ağacın yanına gömdük.
Oh, tamam.
Oh, evet. Hadi bakalım.
İşte oldu.
Hmm.
Buraya geliyorsun hatıra
İşte oldu, aferin.
Yeni
Evet, işte
kutusu.
evinde iyi eğlenceler.
oldu. <laughs>
Hatıra kutumuzu koyduğumuz yere bayıldım.
<laughs> Ben de yeni elma ağacımızı çok sevdim babaanne.
Hmm, çok güzel oldu.
Tony hakkında hatıra kutusu yapmak, Tony'nin evinde oynamak kadar eğlenceliydi.
Oo, güzel. Hmm.
Bu güzel gün için çok teşekkür ederiz babaanne.
Aa, çok iyi gözüküyor.
Öyle değil mi?
Camdan baktığımızda yavru elma ağacımız çok mutlu görünüyordu.
Bir gün yanını kazıp hatıra kutumuzu çıkaracağız.
Ne güzel görünüyor değil mi? Hı?
Ama hem biz hem de o büyüdüğü zaman.
Beğendin mi? Harika.
Ağaçlar biraz geç büyür, o yüzden birkaç yıl boyunca elma vermeyecek. Bunun için biraz daha büyümesini beklememiz gerek.
Senin kadar mı anne?
<laughs> Benden büyük. <laughs>
Bu kadar mı? Ve o zaman babaannem dedi ki, bence bir boyunuzu ölçmelisiniz.
Bence bir boyunuzu ölçmelisiniz.
Bence boyunuzu ölçmelisiniz Topsy ve Tim. O zaman hatıra kutusunu koyduğunuzda boyunuz ne kadardı bilirsiniz.
Aa, evet, önce ben.
<laughs>
O zaman sonra da ben.
Şey, ne bilin bakalım önce kimi ölçeceğim?
Ha, beni mi?
Aa, Beni mi?
Topsy'yi ve Tim'i değil.
Seni.
Babaannenizi.
Beni mi?
<laughs>
Aa,
<laughs> Hadi babaanne.
Hadi gel babaanne.
Aa, hadi bakalım.
İşte annem böyle dedi.
böyle dedi.
<laughs>
Evet, bir bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım. Bugün bahçemize bir ağaç diktik. Çukura başka ne gömdüğümüzü hatırlıyor musunuz?
Hatıra kutusu muydu?
Yoksa Mosi'nin topu mu?
Cevap tavşan kıvrağın arkasında.
Bildiniz. Hatıra kutusu.
İzleyin.
Aa, evet harika. Hadi.
Tamam.
Tamam. İşte oldu.
Hadi.
Önce yavru elma ağacını Topsy'nin kazdığı çukura diktik.
Evet. İşte böyle yavaş yavaş. Ha? Kenara koy. İşte böyle.
Yavaşça indirelim.
Hmm, evet, çok iyi.
İşte oldu. Oo.
Hadi bakalım. <clears throat> İşte oldu.
Devam et.
Hmm, işte
Evet, çok güzel
Buraya doğru
böyle böyle.
oldu.
Tim.
Tamam.
Tamam, şimdi size ne yapacağımızı
<laughs>
Aa, işte
söyleyeceğim.
Buraya doğru lütfen.
oldu.
Evet.
Harikasınız çocuklar.
<laughs>
İyice bastır ellerinle.
İşte böyle.
Bastır işte şimdi de böyle. Evet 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 ağacımız sağlam olsun.
Tamam, işte oldu.
Haydi. Hmm.
Tamam.
Evet.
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 Bitti.
Sonra hatıra kutumuzu ağacın yanına gömdük. İşte oldu. Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.